Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir Minecraft köy bulma videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar part 2'sini çekiyorum. Geçenki bölümü çok sevmiştiniz. Şimdi part 2'sini çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir yaratıcı diyelim. Arkadaşlar kodunu vereceğim bu arada. İki tanesinin kodunu vereceğim. İki tane köy. Öyle her partımızda iki köy kodunu vereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya 999 yazıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar koordinatları gösterelim. Köyün nerede olduğunu bakacağız. Etrafımızda bir yerde olacak muhtemelen ama köy var. Onu söyleyeyim yani. Şimdi hemen çıkmayayım videodan. Göstereyim önce. Köyün ne tarafta olduğunu. Ondan sonra artık bir dahakine de bakarsınız. Zaten arkadaşlar iki tane köy vereceğim. Bu köyden sonra bir tane daha vereceğim. Burada niye böyle kastım? Bilemiyorum. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu durdurayım. Yine açılmasını falan bekleyeyim. Dünya oluşturana kadar bekleyeyim. Ondan sonra tekrar zaten videoyu açarım. Evet arkadaşlar şu anda yüklendi. Açılacak birazdan, o yüzden direkt başlattım. Hiçbir zaman kaybolmasın diye. Şimdi açılıyor. Bir 5-6 saniye bekleyecek, açılacak. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Köy videoları istiyorsanız da yorumlara yazın. Evet, hemen karşımıza çıktı zaten köyümüz. Şimdi yavaştan yükseleceğiz. Şöyle bas. Evet, şimdi arkadaşlar köyümüz hemen zaten karşımızdaymış. Hiç sıkıntı olmadı. Aramakla uğraşmayacağız. Şimdi bu arada burada bir tane kule var. Sıradan evler. Galiba küçük bir köy. Aynen abi, inanılmaz küçük bir köy. Ama arkadaşlar gene de iş görür bence. Yani başka köy yok değil mi? Hani sadece bu galiba. İnşallah yani olur. Aynen arkadaşlar ilk köyümüz bu. Buna köy denilmez. Şöyle 2-3 tane ev koymuşlar, köy olmuş. Bu kadar kötü bir şey olduğunu ben de bilmiyordum. Göstermezdim hani. Ama ilk köyümüz yani böyle. Şimdi arkadaşlar ikinci köyümüzün şeyine geçelim. Ama arkadaşlar geçmeden önce şöyle bakalım. Şöyle bir tane kuyusu var işte. 3-4 tane de tarım yeri var. Güzel büyük evler. Bilmiyorum içinde neler var. Ama yani yatak falan çıksa zaten sizi kurtarır. O kadar söyleyeyim. Yatak falan varsa kurtarır sizi. Onu söyleyeyim yani. Şöyle bir çıkalım. Kaydet ve çık demeyeceğim. Ya da diyelim arkadaşlar, artık neyini kaydedecekse. Dedik arkadaşlar ve videoyu ben yine durdurayım. İkinci köyümüzde de yine ana ekranda buluşuruz. Evet arkadaşlar hızlı yeni dünya oluştur dedim. Ve ikinci köyümüzde karşınızdayız. Tekrar yaratıcı mod alıyoruz ve arkadaşlar şimdi kodumuzu yazıyoruz. Şöyle bir yazalım. Arkadaşlar bu seferki kodumuz 99. Bitti. Sadece 99. Oluştur diyoruz. Hızlıca 99 yazıyorsunuz. Bakalım köy nerede? Şimdi hemen çıkma videodan bakalım nerede köy. Hemen zaten önümüzdeyse güzel olur. Artık etrafta aramak zorunda falan da kalmayız. Durdurmayacağım şimdi, zaten 10 saniye sonra falan yüklenmeye başlıyor.
Bekleyelim biraz. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars veya Among Us videoları istiyorsanız aralarda yorumlara yazın. Kesinlikle yazın bakın. Lütfen belirtin yani yorumlara ve kanalıma abone olup like de atarsanız sevinirim artık. Yorumlara da hepinizi bekliyorum. <sighs> Evet. Pusulalar her zaman dünya oluşumu işaret eder falan filan. Bayağı bir şeyler zırvalıyor arkadaşlar. Fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. İşte 4-5 dakika ortalama olacak. Evet, şu an yüklenmeye başladı zaten. Yüklendi bile. Dünyamız oluşturuyor. Oluşturuyorlar. <laughs> Oluşturuyorlar değil. Evet. Şu anda su var galiba önümüzde. Şurada. Evet. Şimdi köyümüzü aramaya başlayabiliriz. Bu arada köy var yani, onu söyleyeyim. Abi heh. Bir yükselelim. Bir boyatalım şuraya. Şu şekilde bakalım nerelerde var. Köy nerede? Bulmamız lazım. Şimdi buralarda olduğunu hatırlamıyorum. Şuralarda olacak. Şöyle bu hızlı. Ha, aynen şu şekilde hızlı bir şekilde gidelim. Şu taraflara bayağı bir göz. Heh, bitti sandım köy. Şeyi bitti sandım. Dünya. Bu arada niye böyle geç gösteriyor abi ya? Hadi hızlı ol. Hadi kardeşim hızlı da yok. Çünkü bu kadar uzak olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet, gel gelelim köye. Şimdi bir de onu bulmaya çalışalım. Hızlı git Allah'ını seversen. Buralarda değil herhalde. Bakalım açılsın bir. Çabuk yüklenmiyor ki abi. Evet, buralarda değil. Bakayım. Aynen buralarda değil. O zaman şu tarafa doğru bir gidelim. Belki buralardadır. İnşallah yani buradadır. Böyle bir hızlı hızlı bas. Sanki bir şey gördüm. Yok. Devam. Arkadaşlar ben bu köyü nasıl bulacağım? Aha. Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar hani köy var. Şimdi dolandırıcı falan demeyin. Gerçekten köy var yani. Köy kodu bu. 99. Şimdi köyü nereden bulacağız abi? İnanmanız için videoyu durdurmak istemiyorum ama şu anda bayağı geçiyor videodan. Nereden bulacağız ki şimdi köyü? Abi ya. Hakikaten nereden bulacağız? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Sadece ben kodları öğrendim. Yani köy nedir, nerede hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden mal gibi dolaşıyoruz öyle şu anda. Bu nasıl? Tamam. Şu anda koşuyoruz. Hızlı yani. Bakalım bakalım. Hadi abi bul lütfen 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 lütfen. Bul şunu bul şunu. Abi niye? Bir dakika arkadaşlar, niye köy yok? Biz niye bulamıyoruz köyü ya? Oğlum hızlı yürüyor ya. Aa, arkadaşlar video bayağı uzadı. Köyü bulamıyoruz resmen.
Ne yapacağız? Evet, köy yok. Lanet olsun. Bulamadık arkadaşlar köyü. İyice kaybolduk yani. Neyse. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama bulsak iyi olurdu aslında ya. Bu arada arkadaşlar gerçekten köy var hani. Yine söyleyeyim onu. Köy var ama biz bulamadık. Size bir deneyin arkadaşlar, bulursunuz ama etrafa bakınca. Ben iyice yolumu kaybettiğim için bulamadım ama kesinlikle kodlar doğru yani. Yalandan değil. Gerçek kodlar. 999'u gördünüz zaten. 99'da yazın. Arayın etrafta. Bulursunuz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı köy videomuz. Part 3'ünü gelmesini istiyorsanız bu videoya arkadaşlar 5 like gelirse part 3 gelecek. Yani 5 like atarsanız bu videoya part 3 gelecek arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.